Gün içerisinde ya da bu durumları yaşadıklarında topraklanmak, yani çıplak ayakla toprağa basıp 5-10 dakika akıtmak. Mümkünse eğer bulurlarsa böyle ağaçlara sarılmak, yeşilliklerde biraz dolaşmak, hayvanları sevmek, doğayla böyle gökyüzüyle iletişim kurmak enerjiyi çok tazeler. Su tüketmek ve sık sık duş almak. Duş alırken işte orada sirke ya da kaya tuzu kullanabilirler. İşte sirkeli suyla en azından şöyle bir vücuda döküp arınıp çıkabilirler duştan ya da kaya tuzunu hem ağza götürüp emebiliyoruz hem de yine kaya tuzuyla duş alabiliyoruz.
Okumamız gereken bir dua var mı bunları yaparken?
Ayetel Kürsi bana göre zaten en en güzeli. Sık 21 tane Ayetel Kürsi'yi arka arkaya okuduklarında da enerji alanlarının muazzam değiştiklerini görebilirler zaten. Ama ara ara da gün içerisinde de sürekli okuyabilirler. Ve güne şöyle başlayabilirler. Yataktan işte kalktıklarında ben Yaradanımın ışığıyla ve nuruyla korunuyorum. Daima onun gözetimindeyim ve onunla beraber güvendeyim. Böyle kendilerini üzerine nur yağmış, işte yumurta kabuğu gibi kendilerini sarmış bir şekilde hayal edebilirler. Orada da mesela Ayetel Kürsi, işte Nas Suresi, Felak Suresi tabii ki okuyabilirler ve mesela güne böyle başlasınlar.